Gülçin Ayçe İzmir'den bildiriyordu. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Uludere tartışması yaşandı. Askeri savcılığın takipsizlik kararına Barış ve Demokrasi Partili milletvekilleri tepki gösterdi. Meclis Başkan Vekili Meral Akşener'in yönettiği oturumda tansiyonun zaman zaman yükseldiği görüldü.
Askeri savcılık Uludere için takipsizlik kararı verdi. Tepkiler Meclis Genel Kurulu'na sıçradı. AK Parti Gaziantep Milletvekili ŞamilTayyar, otuz dört kişinin hayatını kaybettiği operasyonun komplo olduğunu söyledi. B D P itiraz etti.
Bu operasyonun devlet içindeki derin odaklarla P K K içindeki irtibatlı grupların Mossad'dan lojistik destek sağlayarak gerçekleştirmiş olmasıdır.
Terör Roboski'de katliamı yapmaktır. O uçaklar eğer P K K'ya ait olmuş olsaydı biz o zaman terör yaftasını P K K'ya yapıştırırdık. Ama o uçaklar Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin uçaklarıydı.
Tartışmaya AK Parti Grup Başkan Vekili Ahmet Aydın da katıldı.
P K K'ya birilerinin nasıl dediği Kürt halkını çok enterese etmiyor. Ona bakarsa ben ve benim gibi milyonlarca insan P K K'yı bir özgürlük hareketi olarak kabul ediyor.
Eğer AK Parti iktidarı olarak biz derin devleti yönetiyor olsaydık, kusura bakmayın siz bugün burada olmazdınız. P K K bir özgürlük hareketi değildir. P K K kırk bin kişinin katliamına sebep olan bir terör örgütüdür.
Yükselen tansiyon üzerine B D P'liler yeniden söz almak istedi. Akşener'in yanıtı olumsuz olunca B D P'liler korkuyorsunuz diyerek tepki gösterdi.
Bir saniye, bir saniye, bir saniye, bir saniye. Bir saniye din. Ben muhterem Sayın Başkan, ben Allah'tan başka, Allah şahittir, hiç kimseden bugüne kadar korkmadım, korkmayacağım, korkmayacağım. Grubunuza bugüne kadar asla bir kötümser ayrımcılık yapmadım ben. Şimdi bugün de, bugün de bakın bugün de P K K adına söz alır gibi bir konu olduğu zaman siz de ben de suç işliyoruz. Engelleme tavrımın korkaklıkla algılandırılması şiddetle reddediyorum. Yani cesaretimi her alanda ispat etmeye hazırım. Buyurun.
Genel kurulda yükselen hararete bir de öksürük krizi eklendi. Meclis Başkan Vekili Akşener zor dakikalar geçirdi.
Müfteri başka bir şey.
Her müddei iddiasını ispata mecburdur.